Öğretmenim ben kompozisyon yazamadım. Sadece bir cümle yazabildim. Tamam. Onu oku oğlum. O gün bütün Türkiye yağmur yağmadan ıslandı. Güzel yazmışsın. Oturabilirsin. Nihat Sami Banarlı edebiyat öğretmenimizdi. Ve ertesi gün sınıfa geldi Nihat Sami Banarlı anılarınızı bir kısa kağıtta yazınız dedi. Faruk Dursunoğlu yanımda oturuyordu. İlkokulun son sınıfındaydık 1938. O da yazmıştı tek bir cümle. Oku dedi. Aman efendim ben tek bir cümle yazabildim. Bittiyse oku dedi. Ayağa kalktı. Bugün Türkiye yağmur yağmadan ıslandı dedi. Nihat Sami mendilini çıkardı. Göz yaşını sildi. Çok güzel olmuş dedi. Sınıfı terk etti. Bugün Türkiye yağmur yağmadan